Kendimi gördüm bir an. Yanımdan geçip gittim usulca. Değişmişim. Saç sakal birbirine karışmış. Ne yalan söyleyeyim. Yalan da olsa özlemişim kendimi. Bir hayli zaman olmuş benden gideli. Bu kez nereye gittim bilmiyorum. Yine nerede seviyorum seni kim bilir. Sonra mı? Ben de bilmiyorum. Senden sonram olmadı hiç. Hala varmışsın gibi yaşıyorum seni. Yok pahasına. Öyle alıştım ki yalnızlığa. Canımın sıkkınlığı bile sıkmıyor artık canımı. İki elim yakanda ama sen yoksun içinde. İstanbul gibi iki yakasını bir araya getiremedim. Senin bir güne sığdırdığın ayrılığı ben bir ömre sığdıramadım. Sana anlatamadıklarımla kaldım. Anlattıklarım bende kaldı. Ben sende kaldım. Sen nerede kaldın kim bilir. Çok şey mi istedin? Biraz da olsa sevseydin. Bire bile razıydım. Azla yetinmeyi bilirdim. Hiçin yetmedi. Geçinemedim kendimle. Anlayacağın bir nevi saklambaç oynuyorum. Nereye saklanmışsam artık. Ebe de sensin bu oyunda söbede. Ve bir oyunda iki cambaz oynamaz biliyorum. Can çıkmayınca huy da çıkmaz. Hala ana avrat seviyorum seni. Nereye gitsem ben de bir parça sen. Benimle gelmek zorunda mısın? Yeter aklıma geldiğin. Yüreğimden gitmişken üstelik. Ne gereği vardı ki hayatıma girdin? Ben senden önce de yalnızdım zaten. Ne değişti? Başın göğe mi erdi? Beni yerle bir ederken şahmat edip bitirseydin. Madem şahbaz edip bıraktın, bak yokluğuna da alıştım. Allah'ın işi işte. Acıyı bile güzel sevdiriyor araya seni katarak. Seni özlemeyi bile özlüyorum. Buna da şükür. Ben seni İzmir bildim. Güzel kalsın diye hatıralarımda olduğun kadarıyla yetindim hep. O yüzden bu eksikliğim. Kaş yapayım derken aşk olmuştu. Ömrümü çıkarmışsın benden. Önüne geçemedim. Harflerin acizliğiydi işte.
Yirmi altısını reddettim, üçü yetti. Ben aşk dedim, sen git. İkimiz de bildiğimiz en iyi şeyi yaptık neticede. Ben sevdim, sen gittin yola. Sen gittin. Kolay olanı sen aldın, zoru bana bıraktın ve göç ettin.